Evet, gününüz hayra bereketli olsun kıymetli dostlar. Doğum Allah'ın bir mucizesi. Hayvan bayağı sıkıntılı bir şekilde doğum yapıyor, stresli bir şekilde vücudu ağrıyarak, sızlayarak doğum yapıyor. Doğum yaptıktan sonra buzağı kalkıp memeyi hemen vuruyor. Sana kim öğretti orayı, onda süt olduğunu, senin ihtiyacın olduğunu? Gerçekten Allah'ın mucizesi. Buradan şunu izah etmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde buzağı üretmek, ondan sonra et üretmek, süt üretmek kıymetli hale geliyor. O sebepten dolayı üretimle ilgili herkesin belli oranda gücünün yettiğince uğraşması gerekecek. Sistem yavaş yavaş ona dönüyor. Piyasada işe yaramaz gördüğümüz düvelerin, bundan bir şey olmaz dediğimiz hayvanların damızlık materyal olarak kullanılması gerektiği kanaatindeyim. O sebepten dolayı ne yapıp yapıp insanımızın üretime ciddi manada destek vermesi, bu hususta ufkunu genişletmesi gerekiyor. Hepinize hayırlı sabahlar.